Merhaba, yeni bir takipçi sorusu geldi. Büyük ihtimalle bir platonik durum olduğunu tahmin ediyorum sorudan. Çünkü diyor ki en son karşılaştığımızda ne düşündü, ne hissetti benimle ilgili. Kolektif açık olacak şekilde tabii dedim, neden olmasın, soralım bakalım neler hissetti aklındaki o kişi. Eğer senin de aklında bu tür sorular varsa herhangi bir şey takipçi sorusu formatı için aşağıdaki yorumlardan bana yazar ve ulaştırırsan yardımcı olmaya çalışırım. Evet, hadi soralım bakalım. Ne hissetmiş bu kişi, ne düşünmüş? Öncelikle bakalım bu kişinin şu an gündeminde ne var? Önce oradan başlayalım her zaman olduğu gibi. Aklındaki kişinin gündeminde ne var derken kupa ikilisi ters çıktı. Bir adım atamıyor. Adım atmaktan çekinmesi durumu var. Bir ümitsiz. Bu insan bana sorarsan kabus gibi bir ilişkinin içinden çıkmış. Daha yeni çıkmış ve o yüzden böyle bir korkular içerisinde, bir ümitsizlik içerisinde. Yani ona ne sunarsan sun şu an mutlu olmuyor. Elindeki fırsatları da görmüyor ve hiçbir şeyle uğraşmaya da çok gücü yokmuş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu bir adım atmak ki muhtemelen eğer sana adım atacaksa bunu yapmaktan da çekiniyor. Yani herhangi bir şey şu an çok açık değil gibi, çok hazır değil gibi duruyor bir ilişkiye. Çok hazır olmayan bir insandan bahsediyoruz. Peki o gün karşılaştığınızda muhtemelen bilmiyorum konuştunuz veya konuşmadınız ama aklından geçen sana söyleyeceği şey neydi? Belki seninle konuştu ama belki de aklından geçenler tam olarak sana söylemek istediği şeyler bunlar değildi. Bakalım ne söyleyecekti acaba sana? Diyor ki işleri şu an biraz yavaştan alıyor görünüyor olabilirim. Ama bu seni yanıltmasın. Bu aslında hani sana karşı bir şey hissetmediğimden değil ya da seninle birlikte olmak istemediğimden değil. Hatta bunu çok da istiyorum. Böyle bir özlemim var hatta. Zannedersem bu insanın bir sadakatle ilgili problemi olmuş. Yani muhtemelen ya aldatıldı ya öyle bir şey oldu. O yüzden böyle güzel bir ilişkiye de hasret gibi görünüyor bana sorarsan. Çünkü bir hasret konusu söz konusu. Fakat diyor bu yavaş ilerleme veya sanki ilgisizmiş gibi görünme seni yanıltmasın. Aslında tam tersi çok özlemle beklediğim, istediğim bir ilişkisin diyor. Ama tabii bunu sana rahatlıkla dile getirememiş anladığım kadarıyla. Bunları söylemesine engel olan şey nedir? Peki onu soralım bakalım.
Evet. Aslında demin söylediklerini destekler şekilde. Bu insan biraz büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Yani yaşadığı şey her neyse onu gerçekten yıkmış görünüyor. Ve tekrar bir ilişkide olmak ya da birine tabi olmak, biriyle birlikte olmak ona biraz zor geliyor gibi. Yani direniyor açıkçası bu hani biriyle birlikte olma duygusu ya da düşüncesi ona çok zor geliyor. Buna direnç gösteriyor şu an. Hazır değil. Yani deminki yere geldi. Çok hazır olmadığı bir aşamada ve büyük bir hayal kırıklığı var. Peki seninle ilgili ne hissetti o an? Evet, tabii ki gördüğün gibi aşıklar kartı çıktı. Seni gördüğüne bir kere çok mutlu olmuş. Onu hani görebiliyoruz değnek dörtlüsüyle, onu söyleyecektim ama bu artık hani el ayağına dolaşmış gibi de olabilir. Yani bir anda ne yapacağını bilememiş, aslında elini ayağını nereye koyacağını bilememiş bir duruma da sokmuş olabilir kendini. Gerçekten böyle hani kalp çarpıntısı olduğunu tahmin ediyorum burada baktığımda. Mutlu olabilirsin yani. Güzel şeyler hissediyor bu insan senin hakkında. Merak etme yani, öyle bir duruma varıyor. Açtım bütün kartlar. Peki genel anlamda bunu düzeltmek için ya da bu ilişki için bir adım atar mı? Ne olacak bakalım bir soralım. Bu ilişki için bir şey yapar mı onu da soralım. Evet, böyle bir düşüncesi var. Böyle bir planı var. Ama yine aynı şeyi söylüyor kart. Yani hazır değil. Biraz beklemesi lazım. Niyeyse bir korkusu var. Yenemediği bir korkusu var. Kılıç dörtlüsü onu hareket etmekten alıkoyuyor. Yani bu aldatılmış olmaktan getirdiği bir şeyin dışında bence ikinci ya da üçüncü her neyse başka bir konusu daha var ve karar veremiyor, adım atamıyor. Kendini bence buna hazır hissetmediği kadar yetersiz de hissediyor olabilir. Yani bilemiyorum, seninle ilgili ilişkisinde böyle kendini çok rahat hissetmediği bir nokta var. Bu nedir acaba, onu bir soralım bakalım. Nedir bu diğer çekincesi? Bu insan bence bir takım dedikodulardan da çekiniyor. Niye öyle bir şey var bilmiyorum ama belki onu da sorarız. Niye böyle bir dedikoduya maruz kalasınız veya nasıl kullanılabileceğini düşünüyor bu ilişkinin bilmiyorum ama özgürlüğünü kısıtlanacağını veya özgürce yaşayamayacağını düşünüyor bu ilişkiyi. Ve bir takım sizden güçlü olabilecek, bu artık nasıl bir güç, belki etrafınızda yaşça büyük veya konumca büyük bir takım insanlara takılacağını, bir takım konulara takılacağını düşünüyor. Bir de dedikodu, dediğim gibi dedikodulardan çekiniyor.
Neyin dedikodusu olabilir ki bu? Yani niye bu kadar takılıyor bu konuya? Onu bir soralım bakalım. Onu bu kadar çekinmeye sevk eden şey, insanların konuşacak dediği şey ne olabilir? Ayrılık kartı çıktı. Aa, geçmişin izleri çıktı. Peş peşe. Sanki önceki ilişkiyle ilgili bir takım tortular var burada. Geçmişin getirdiği şeyler, önceki ayrılığı, o hani zor bir ayrılık atlatmış dedim ya, belki onun o ilişkisi veya karşılıklı ikinizin de ilişkileriniz olabilir bu. Kıyı kartı çıktı. Sabır. Dediğim gibi yani neyin dedikodusundan bu kadar çekiniyor, ne olabilir ki diye sormuştuk. Geçmişin izleri ve ayrılık. Sanki önceki ilişkiden bahsediyor bu. Daha önceki yaşanmışlıklardan bahsediyor ve bunların bir şekilde önünüze çıkacağı ve rahat bırakmayacağı gibi bir düşüncesi var. Belki o engel olacak kişileri de onlar diye düşünüyor. Hani az önce güçlü bir takım insanlardan bahsediyorduk ya. Belki onlar bu geçmişte kalan ilişkisinden gelen birileri de olabilir sanki. Ve niyeyse böyle bir şekilde bir şeylere sabredilmesi gerektiğini düşünüyor. Yani bir durumun atlatılması gerektiğini. Zaten bekliyordu ya, hareket etmiyorduk, çekiniyordu. Bir konuda birazcık sanki bir sabra ihtiyaç var. Birazcık daha bu kıyıda durup biraz bekleyelim. Sular belki sakinleşsin diyor ama böyle bir henüz çözemediği bir dalgalanma var. Bence bu neyin dalgalanması onu da soralım ama belki gerçekten şu eski ilişkiden gelen bir konu olabilir veya kendi iç dünyasındaki dalgalanmalardan bahsediyor olabilir. Bu neyin dalgalanması? Niye kıyıda bekliyoruz bakalım. Evet, çok şaka gibi manidar çıktı. Kıyıdan uzaklaşan, gördüğün gibi bu kıyıdan uzaklaşan kayığı da sonunda bulduk yani. Diyor ki evet, bu kıyıdan uzaklaşacağız, buradan uzaklaşacağız. Ama henüz değil. Biraz bekliyoruz çünkü elimiz kolumuz bağlı ya da en azından kendi eli kolu bağlı. Ve o çalkalanan şey neydi diye sorduğumda sanki biraz maddi bir konu var burada. Ya maddi belirsizlikler var. Yani tam yerine oturmamış bir takım hayatında belki iş konusu olabilir. Belki maddiyatla ilgili bilmiyorum, mal varlığı vesaire. Orada bir takım şeyler çözülmediği için kendini yeterince güçlü de hissetmiyor aslında. Bir hareket etsem ortada kalacak, yarım kalacak ya da sonrası gelmeyecek bu işin diyor. Maddi bir konuyla ilgili sıkıntısı var. Onu beklemesinde şu an. Yani o iş hallolsa çoktan belki de birçok şeyin adımını atacak. Bu sadece seninle ilgili değil, genel hayatıyla da ilgili bir takım şeyler ertelemesinin sebebi olabilir bu konu.
Evet, böylece sanki sorumuzun zaten cevabını aldık. Yani karşılaştığınızda ne hissetti, ne düşündü bunları sordum. Onun dışında ilişkinizle ilgili genel anlamda neler bilmesi gerekiyor onları da sordum. Bilmeniz gerekiyor, onları da sordum. Onun dışında genel anlamda ilişkiyle ilgili ya da bu durumla ilgili neler bilmen gerekiyor onları da elimden geldiğince sordum. Konudan çok uzaklaşmamak adına çok da fazla artık soru sormayı düşünmüyorum. Eğer aklında başka şeyler varsa aşağıdan yazarsan cevaplamaya çalışırım. Ayrıca şunu da soralım bakalım. Bir dakika kapatmadan önce. Evet, kapatmadan önce ki bence artık yeterli bu kadar soru çünkü konudan uzaklaşmış olacağız. Son olarak neye dikkat etmen gerekiyor bir ilişkiyle ilgili onu da hemen öğrenelim ve sonrasında açılımı tamamlamayı düşünüyorum ben. Evet, şimdi diyor ki sonuçta evet birbirinize duygularınızı açmanız gerekiyor. Böyle bir durum var. Yani karşılıklı bir alışveriş durumu ve bunu artık açmanızın da zamanı. Yani bir şeyler söylenecekse söylensin. Çünkü çok böyle etrafında dolanıyorsunuz konunun. Çok aslında ikiniz de duygusal anlamda birbirinize bir bağ hissediyorsunuz. Bu bağ artık saklanamaz bir durumda. Dolayısıyla açılmanız gereken bir aşamaya geldiğinizi söylüyor. Evet, böylece bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi çok fazla uzatmak istemedim. Soruların net cevabını almak adına ama tabii ki ilişkiyle ilgili bilinmesi gereken bir takım başka soruları da ufak ufak sormaya çalıştım. Dediğim gibi eğer aklında başka bir soru varsa ya da öğrenmek istediğin başka bir konu varsa aşağıdaki yorumlardan bana ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak, sevgiler.